Özür dilemek yetmez bazen. Bazı tekrar eden istemediğimiz sıkıntıların sebebi benlik ve nefstir. Kişinin kendine göre haklı sebepleri olsa da suçu hep karşı tarafa yüklemek, karşı tarafın ısrarcı tutumu ve etrafça anlaşılmaması ve neticede haksız davranışlara maruz kalmak, sevimsiz ve kaba biçimde öfke ile sitemin karşı tarafa aksettirilmesinin sebebi o anki rahatlığın oluşması, işin görülebilme isteğidir. Bu durumlar insanı yakınlarından ve sevdiklerinden uzaklaşmasına sebep olmaktadır. İnsanın içinde oluşan acı, değer verdiği, olmasını veya olmamasını istediği halin oluşmasından kaynaklanır. Kendi sorunlarını, insanı kendi çabasıyla düzeltme isteğinin etrafça olumsuz karşılanma tepkisine karşı kendince insan etrafına zorba bir biçimde şer sergileyebilmektedir. Bu durum Yüce Allah ile bağlantının o anlarda kopuk oluşundandır. Ve aklına kimi bilir, kimi bilmez, her şeyi Yüce Allah bilir demeyişi eksikliğindendir. Her anın yazıldığını, her karede sınav verdiğini hatırlayamayan, o anın rahatlığını isteyen insan, kendine zulmettiğini hatırlayıp, kendini hiçe saymayı her halükarda yeğlemeli. Relax bir halde kendini o modda tutma isteğinde olup, benliği ve nefsi diskalifiye eden zihniyette olarak Yüce Allah'ı hatırlayıp olumlu olmayı istemeli.